Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz üzere CS2 için hazırladığım iki tane çok güzel trade up'lı ile sizlerleyim. CS2 yatırımı yapıyorum bildiğiniz üzere, ara sıra güzel skinler, güzel bıçaklar almaya çalışıyorum ve dedim ki skin alacağım ama birazcık trade up yapalım, şansımızı deneyelim. Geçen trade up'larımız fena geçmiyordu. Bu sefer de gene aynı bir fikrimiz var. Elimizde iki adet trade up olacak. İlk totalde iki adet trade up yapacağız yani. Bir tanesi Gods and Monsters koleksiyonundan ve buradaki hedefimiz Sun in Leo olacak. Diğerimiz ise Ancient koleksiyonundan, buradaki hedefimiz de Carved Jade olacak. Hem Carved Jade hem Sun in Leo'nun zaten CS2'deki görünüşlerini görmediyseniz mükemmel parıldayan skinler ve şahsen almak istediğim ve sahip olmak istediğim skinler. Çünkü artabilir hype sayesinde ve bu yüzden de kötü yatırımlar olduğunu da düşünmüyorum. Onun dışında ana içeriğimiz şu. İki tane, ikisi içerisinde de iki tane ana giriş itemimiz var. Dual Berettas Moon in Libra, burada MP7 Asterion var. Ve bu ikisinde zaten 3 aşağı 5 yukarı durumunu Field Tested, Battle Scarred, Well Worn, artık neyi en ucuz bulursanız ondan almanız yetiyor. Onun dışında yanında Factory New UMP'lerimiz var. Bunlar Nuke koleksiyonu olması genellikle daha sağlıklı oluyor. Çünkü en en ucuz koleksiyon Nuke koleksiyonu. Ondan böyle bir toparlama yaptık. Şöyle söyleyeyim, %5 ihtimalle AWP Sun in Leo alma ihtimalimiz var ama onun dışında %10'luk daha bir kar etmemiz var. Yani totalde %15'e 85 olan bir trade up'ımız. Özür dilerim. %15'e 85 dedim. 20'ye 80 bir trade up'ımız var. Burada M249 Tec-9 ya da P2000 çıkarsa dahi üzgün olmayacağımız bir trade up. O yüzden yine güzel bir trade up ama kesinlikle ana karı Sun in Leo veriyor. Trade up'larımızın totali yaklaşık olarak 200 lira civarında. Bu skinlerimiz 90 lira civarında ve kalan skinlerimiz de 1-2 lira civarında. Onun dışında diğer trade up'ımıza geldiğimiz zaman Tall Grass ve Panther Camo görüyoruz. Bunlar tamamen Industrial sınıf Ancient koleksiyonu olabilecek herhangi bir ucuz bir skin olabilir. Onun dışında Carved Jade'in float'u bir tık daha iyi olduğu için ben çoğu şeyi field tested ama genellikle low float field test'te tuttum görmüş olduğunuz üzere. Direkt buradan ana hedefimiz Factory New Carved Jade. Bu da 42 dolar yapıyor ama onun dışında FAMAS Dark Water, Dusk Greens veya Blast from the Past gelirse de gene kar ediyoruz. Şahsen buradaki şans oranımız daha yüksek. Burada 66.66'ya %33.33 bir şans oranımız var. Yani buradaki şans oranlarımız biraz daha yüksek. İkisini yapacağız. Şahsen benim risk alarak yapmayı sevdiğim trade up'lardan bir tanesi. Çünkü bir tane Carved Jade alacağım ama şahsen ben bu trade up'tan daha fazla yapmayı tercih ederim ve yüksek ihtimalle daha karlı olabilirim. Spamlanabilecek bir trade up olduğunu düşünüyorum. Ben tek bir tane yapacağım çünkü daha mantıklı buldum. Bu arada arkada gördüğünüz ayaklarda Ulaş'ın. Ulaş arkada uyuyor şu anda. O yüzden birazcık da <laughs> ulaşsız bir video olacak. Şimdi arkadaşlar direkt ben buradaki MP7 Asterion ve terazdaki Ay'dan başlamak istiyorum takas kontratı için. Lan <laughs> en yeniden seçelim de bulalım. Şimdi skinlerimizi seçelim. Buradaki ana isteğimiz bizim Sun in Leo. Sun in Leo gelirse bizi çok çok mutlu edecek. Onun dışında buradaki Skinlerimiz UMP'lerimizden kullanacağız. UMP'lerimizin hepsi 3 aşağı 5 yukarı aynı. Sadece şurada bir tane UMP'm olacaktı. Field Tested. Eğer kullanmadıysam onu direkt en temiz kullanım bu olacaktır. Burada UMP'lerimiz var. Hepsi Factory bir şekilde. Burada da çift Beretta ile MP7'miz var. Buna basmadan önce ufak bir sponsorumuz var bildiğiniz üzere Skins Monkey. Skins Monkey de global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. Legocan kodunu kullanarak ilk takasında 5 dolarlık bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında gene Legocan kodunu kullanarak takas yaparken %30 yani 35'lik bir bonus elde edebilirsiniz. Özellikle de ben kripto metodunu kullanıyorum. O yüzden sizlere de yine aynı şekilde öneririm. Onun dışında Discord sunucumuzda sürekli olarak her gün çekilişlerimiz oluyor ara sıra. Sunucuya katılıp da çekilişlere katılabilirsiniz. Şimdi ana reklamımızı yaptıktan sonra bence trade up'ımıza geçelim. 3, 2, 1. Ah siktir. Katladık lan, çok güzel. P2000 kaşif geldi. Fabrikadan yeni çıkmış. Kaç lira ediyormuş hemen bir bakalım. Sun Leo gelmedi ama bu arada gene de çok düşük bir ihtimalden P2000 500 liralık bir karımız oldu bir anda. Çok güzel, çok güzel. Diğer trade up'ımızın da parasını çıkarmış olacağız bu arada. Hemen şuradan CSGO Stash'ten bakmak istiyorum. Tam fiyatına bakalım diye. P2000 Pathfinder çıktı. Kötü bir skin değil. Kesinlikle Sun Leo değil ama ben mutlu oldum. Şimdi Ulaş arkada uyuyor <laughs> olmasaydı yüksek ihtimalle ses çıkartırdım ama 17 euroluk bir skin bence oldukça güzel, Factory New ve tutulabilecek bir skin çünkü unutulan bir koleksiyon olduğu için benim bunu tutmamda bir zarar görmüyorum. Ama şunu söyleyeyim, likit olan bir item değil. O yüzden siz çıkartırsanız anda salak gibi satmayın. Koyun 490'larda elbette alacak birisi çıkar çünkü trade up için bunlar gidiyor. %5'lik bir orandan çıktı. Ben şahsen mutlu oldum. Devam edelim. Şimdiki itemlerimiz arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere M4A4 Share DD petlerimizi kullanacağız. Ondan sonra da güzel güzel Ancient koleksiyonumuzdan skinlerimizi koyacağız ve birazcık şans bekleyeceğiz. Şimdi benim bir sürü MP7'm var. O yüzden en boktanlarını koymaya çalışacağım MP7'lerimde. Çünkü bunda float oranı çok çok fazla fark ettirmiyor. Bir tane MP7'm olacaktı. Görevde kullanılmış. Aynen öyle. Şimdi kalan Share DD petlerimi koyabilirim. Şimdi buradan istediğimiz şey kesinlikle Carved Jade. Carved Jade gelirse bizi çok ama çok mutlu edecek ama diğer skinlerden de çıkarsa gene tutmayı planlıyorum. Onu söyleyebilirim. 3, 2 ve 1. Canınız sağ olsun. Bir tanesinden katladık en azından. Bundaki kaybımız da çok çok büyük olmadı. Büyük bir karımız olmadı ama en azından kayıpla da bitirmedik. 2'de 2 yapsak zaten efsane olurdu ama böyle şeyler zaten biz bulmaz. En azından <laughs> karla bitirdik gene de. Bundan da razıyız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Siz de trade up'ları yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.